Merhabalar arkadaşlar. Yoğunluktan dolayı fazla video çekimi yapamadım. Şimdi size direkt taktik vereceğim. Yani soru falan hazırlayamadım ama soruları ben nereden hazırlıyordum? Şimdi öncelikle <coughs> vize final yaz okulu, yani gireceğiniz sınava göre değişiyor bu. Ama şimdi 2024 bahar dönemi vize soruları, vize sınavına gireceğiniz için öncelikle 2023 yaz okulu sorularına mutlaka bakmanız gerekiyor. En az 2 tane oradan soru gelir. Tamam mı? Bundan sonra 2023 vize sorularına bakmanız gerekiyor. Çıkmış vize sorularına. 2023 çıkmış final sorularına bakmanız gerekiyor. Oradan da soru geliyor. Daha sonra Anadolu Mobil uygulaması üzerinden deneme sorularını bol bol çözün. Oradan da geliyor. Yani tahmini şöyle 2, 4, 6. Ondan sonra kitap arkası ünite soruları var. Onlar da önemli. Her ünitenin sonunda onar tane soruluk bir şey var. Onlara da mutlaka bakın arkadaşlar. Kitap değişmediyse tüm çıkmış sorular gelebiliyor. Her yıldan bir tane. Şeyi unuttuk ya. Canlı ders soruları. Şimdi canlı ders soruları derken de arkadaşlar burada demek istediğim şey, hocalar sınava 2 hafta kala, yani o sistem üzerinden giriyorsunuz ya, orada çözdükleri sorular oluyor. Tamam mı? Son 2 hafta kala soru çözüyorlar. Canlı derslere girmiyorsanız, katılmıyorsanız bile mutlaka girip kayıttan o sorulara bakın. <coughs> Oradan da soru geliyor. Geçen sene deprem nedeniyle online olmuştu. Bir de online dönem soruları gelebilir. Şimdi arkadaşlar geçmek istiyorsanız strateji basit. Tamam mı? Yani yaz okulu sorusu, çıkmış vize soruları, çıkmış final soruları, ondan sonra kitap arkası ünite soruları, kitap değişmediyse tüm çıkmış sorular, canlı ders soruları mutlaka ve mutlaka bakın. Yani eğer vaktiniz varsa bir önceki yılın da canlı ders sorularına bakabilirsiniz. Şimdi Anadolu Üniversitesi soru havuzu oluşturuyor arkadaşlar. Tamam, bu soru havuzundan da soruları otomatik bilgisayar seçiyor ve ona göre sınavda çıkıyor. Dediğim şekilde çalışırsanız en az 10-15 soru rahatlıkla çözersiniz.
Ben soruları zaten bu şekilde yani 6 farklı yerden bakarak hazırlıyordum. Ekstra işte ufak notlar şeklinde böyle kitaptan çalışan arkadaşlar varsa kitapların sağında solunda böyle mavi renkli kutucuklar var. Genelde onlardan satır arası soruları geliyor. Onlara da bakmanızı tavsiye ederim. Bütün dersler için geçerlidir arkadaşlar bu. Ders ders ayrı şey yok. Yine bu şekilde çalışırsanız mutlaka ve mutlaka en az 50-60, derse göre performansınıza göre de 70-75 alırsınız. Ki zaten kimse çalışmıyor. Rahatlıkla notlarınız AA olarak düşebilir. Bu arada şeyle ilgili benim daha önce yüklediğim videoları izleyerek oradaki anahtar kelimeleri de mutlaka not alın. Onu da şuraya ekleyeyim. Daha önce çektiğim videolardan YouTube kanalımızda bulunan <clears throat> altın sorular şeklinde başlıklı olan dersinizle alakalı videoları mutlaka ve mutlaka izleyin. İzleyin. Anahtar kelimeleri not alın arkadaşlar. Anahtar kelimeleri not alınız. Bu şekilde çalışırsanız arkadaşlar çok rahat şey yaparsınız. Ekstra bir taktik olarak da şu Anadolu Mobil uygulaması üzerinden deneme soruları var ya. Onları fırsatınız oldukça çözün. Çünkü orada renk şeyi veriyor. Eğer doğru yaparsanız yeşil, yanlış yaparsanız kırmızı yanıyor. Yani bu ne demek arkadaşlar? Renkli olduğu için görsel hafızanıza daha çabuk kaydedilir. Yani sınavda soruyu hatırlamasanız bile yani anahtar kelime mantığı yaparsanız daha iyi olur da. Velev ki soruyu tam hatırlayamadınız. Yapabilirseniz anahtar kelime yapın tabii. Soruların her sorunun içerisinde unutmayacağınız bir kelime bir kısmını alın. Sonra yeşil. Doğru cevap yeşil olacağı için direkt görsellikle soruyu gördünüz. Bunun cevabı neydi? Şöyle biraz gözünüzü kapatıp düşündüğünüz zaman aha yeşil. Yeşil olan doğru cevaptır deyip rahatlıkla geçebilirsiniz. Soruları olan arkadaşlar yorum yapıp beğenirse sevinirim. Hepinize başarılar.